Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla Emniyet Müdürlüğü ekiplerince 1-6 Kasım tarihleri arasında yapılan trafik denetimleri hakkında kamuoyu bilgilendirildi. Güvenlik güçleri tarafından vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı şekilde devam ediliyor. Trafik denetimleri hakkında Burdur Valiliğinden yapılan açıklamada İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Birimleri tarafından il genelinde 1-6 Kasım tarihleri arasında radarlı hız denetimi, yük taşıyan araçların denetimi ile ışık donanımı ve kullanımı denetimine yönelik yapılan uygulamada 1444 araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, 14 araç ve sürücüsüne 31 Taksim 1-B maddesi, kamyon, çekici ve otobüslerde takograf, taksi otomobillerde ise taksimetre bulundurmamak, kullanmamak veya kullanılır şekilde bulundurmamak, 3 araç ve sürücüsüne 49 Taksim 3 maddesi. Ticari amaçla yük ve yolcu taşıyan motorlu taşıt sürücülerinin taşıt kullanma sürelerine aykırı olarak taşıt kullanması ve bunlara taşıt kullandırılması, 167 araç ve sürücüsüne 51 Taksim 2-A maddesi, yönetmelikte belirtilen hız sınırlarını %10'dan %30'a kadar aşmak, 15 araç ve sürücüsüne 51 Taksim 2-B maddesi, yönetmelikte belirtilen hız sınırlarını %30'dan %50'ye kadar aşmak, bir araç ve sürücüsüne 51 Taksim 2-C maddesi, yönetmelikte belirtilen hız sınırlarını %50'den fazla aşmak, 3 araç ve sürücüsüne 64 Taksim 1-B-5 maddesi, yönetmelikte belirlenen esaslara aykırı ışık takmak ve kullanmak, bir araç ve sürücüsüne 91. madde, zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırmamak, 27 araç ve sürücüsüne Karayolları Trafik Kanunu'nun diğer ilgili maddelerinden olmak üzere 231 araç ve sürücüsüne trafik idari para cezası uygulanmış, 10 araç trafikten men edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.